Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on kat potansiyeli olan muazzam iki tane bebek şirketin detaylı analizini geçir-, gerçekleştireceğiz birlikte. Kaçırmamamız gereken yatırımlık, orta uzun vadeye hitap eden, şu an henüz bebek şirket halinde olan, yani beş ila on milyar T L piyasa değeri olan iki tane bebek şirketi inceleyeceğiz. Bunların yine gördüğümüz üzere düşük fiili dolaşım oranları, düşük sermaye, ödenmiş sermaye yapıları, düşük piyasa değerleri, düşük öz kaynak yapıları olduğunu da yine göreceğiz. Bunlar enflasyon muhasebesine tabi tutulmasına rağmen hala düşük öz kaynaklar içerisinde yer alan iki tane güzide şirket. Bunların önemli noktalarından bir tanesi yaptıkları iş kolu nedeniyle geleceğe dönüklükte çok büyük artıları var. Bu bizim bebek şirket dediğimiz kategorideki şirketleri seçmemizdeki en önemli kriterlerden biri. Şimdi bir bebek şirket seçerken tabii ki bunun bebek şirket olması ya da ufak hacimli şirket olmasını hacimsel grafikleri karşılıyor. Ödenmiş sermayesi, piyasa değeri, öz kaynakları gibi. Fakat bizim bunları seçip de yatırım yapılabilir dememiz geleceğe yatırım yapmasından, reel büyümesinden, gelecekte daha çok karlılık üretebileceğinden ve bu karlılıklarla birlikte de piyasa değerini arttırabileceği altyapısından geliyor. Demek ki bu yüzden düşük hacimli şirketi bulacağız ama bunun gelecekte iyi büyüyebildiğini de analizleyeceğiz. İkisini matchlediğimizde yatırım yapılabilir ya da on kat potansiyeli var diyebiliyoruz. Sadece bir şirketin düşük olması ya da sadece büyümesi bizim için yeterli değil. İkisi aynı anda oluşması gerekiyor. Burası çok önemli bir noktadır diyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız videomuza başlayabiliriz. Bugün inceleyeceğimiz iki şirketin de gelecek yapılarının çok kuvvetli olduğunu yine birlikte göreceğiz. Bunun yanı sıra faaliyet raporlarının içerisine girdiğimizde de ne kadar reel büyüdüklerini doğrudan görebileceğiz. Fakat faaliyet raporları dediğimiz yüz elli iki yüz sayfalık raporları burada tamamen istesek de istemesek de inceleyemiyoruz. Bu yüzden ben olabildiğince faaliyet raporlarını sizin inceleyebilmeniz için raporları gösteriyorum, önemli kısımlarına değiniyorum ama geriye kalan kısmı tamamen incelemek size kalmıştır. Buradan hemen kısa bir bildirimimizi yapalım. Sizin bu videoyu izlediğiniz günün akşamında, yani salı günü akşam on sıfır sıfırda, yirmi iki sıfır sıfırda düzeltmem gerekirse, katıla özel, katıl kademe dörde özel bir canlı yayınımız olacak yine. Bu bildiğiniz aylık rutin canlı yayınlarımız vardı. O canlı yayınlarımızdan bir tanesini yine Nisan canlı yayınını gerçekleştirmiş olacağız. Bu canlı yayınlarda ne yapıyoruz? Katıl kademe dört üyeleriyle soru cevap yapıyoruz. Piyasanın geneline bakıyoruz. Sizlerin elinizdeki hisseleri temel ve teknik olarak inceliyoruz. Ve aslında güzelce o ayı kapatmış oluyoruz. Katıldaki bu canlı yayına katılmayı unutmamanız çok önemlidir. Tekrar söyleyelim. otuz Nisan yirmi iki sıfır sıfır, Salı günü yirmi iki sıfır sıfır diye hatırlatıyorum. Şimdi bunun yanı sıra yine on kat patlama potansiyeli olan ya da bebek şirketlerdeki yatırım mantalitesine bir kısaca bakmamız gerekiyor. Bunlar tabii ki ufak hacimli şirketler oldukları için çok hızlı yükselebiliyorlar, çok hızlı düşebiliyorlar. Endeks hareketlerinden çok daha hızlı, sert etkilenebiliyorlar. Çünkü hacim bazları buna daha elverişli bir durumda. Takasları daha boş durumda. Bu yüzden de daha hızlı hareketlere uygunlar. Bu yüzden de risk algıları daha yüksek. Bizim bu yüzden burada mutlaka beş altı şirketi, bu tarz beş altı şirketi, yani düşük hacimli ama çok yüksek büyüme, çok yüksek patlama potansiyeli olan şirketlerden beş altı tanesini bir araya getirip ona portföyümüzün düşük bir miktarını ayırıp orta uzun vade beklememiz çok daha sağlıklı olacaktır bu kat kat getirileri elde edebilmek için. Geçtiğimiz senelerde hatırlarsanız bu bebek şirketlerden on kat yapanlar, yirmi kat yapanlar oldu. Biz bir Aste'yi incelemiştik. Bir o zamanlar daha düşük hacimliydi, Mia Teknoloji'yi incelemiştik. Bunları incelediğimiz seneden bugünlere on kat, yirmi kat yapan yatırım araçları, hisse senetleri oldu. Şimdi bununla ilgili de katıl tarafına yine bu akşam ya da yarın akşam çok önemli bir video yayınlamaya çalışacağız. Bu da nedir? Katıla riski olan fakat çok yüksek potansiyelli komple bir yan tahta portföyü açıklayacağız. Bunu kaçırmamanız çok önemlidir. Çünkü muazzam büyüyen, muazzam işler yapan beş altı tane şirketten oluşan riski var. Evet ama potansiyeli de çok yüksek beş altı şirketten oluşan bir yan tahta portföyü hazırlayacağız oraya. Bu patlama yapacak şirketlerin aslında bir arada bulunduğu, düşük bir hacimle uzun vade taşıyabileceğimiz beş altı şirketten oluşan güzel bir portföy olacak. Bu katıldaki videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için abone olmanız çok önemlidir katıl tarafına. Bunu tekrar ifade edeyim. Zaten her zaman söylediğim gibi katıl tarafına dört senedir bir zam yapmadık. Zam yapmayı da düşünmüyoruz. Burada aslında orada talep ettiğimiz işte aylık yüz lira dediğimiz günlük üç liraya gelecek o ücret tamamen sembolik bir ücrettir. Onu da tekrar ifade edelim ve şimdi ilk şirketimiz olan Taten'le başlayalım. Tabii Taten'le başlamadan önce şunu bilmemiz gerekiyor. Endeks tarafında bugün on bin puanlara değdiğimizi görüyoruz. Endeks tarafında orta uzun vadeli yatırımları yapmak için bir miktar düzeltmeler beklemek her zaman bizim için sağlıklı olur. Bunu hep şöyle söylüyorum. Kısa vadeli trade yapabiliriz, alsatlar, dönemsel alsatlar yapabiliriz. Bunlar için çok gerekli olmasa da temettü yatırımı, değer yatırımı ya da orta uzun vadeli yatırım için endeks zirvedeyken alım yapmamalıyız. Bunu her zaman söylüyorum. Mesela burada endeks zirvedeydi, alım yapmamalı, buralarda alım yapmalıydık. Burada endeks zirvedeydi, alım yapmayıp buralarda alım yapmalıydık. Mesela şu an endeks zirvede, belki zirveye biraz daha gitmeye devam edecek. Sonrasında tekrar bir düzeltme yapacak. O düzeltme dönemlerinde alım yapmalıyız. Burada şu da çok önemli bir gerçektir. Bugün on bin puandan almayıp da yukarı doğru hareket eder işte on bin iki yüz, on bin dört yüz, on bin beş yüz, on bin yedi yüze gidip sonra tekrar on bine çekildiğinde de hocam ne anladım bu işten? Yani ben bugün atıyorum ki dokuz bin dört yüzden yirmi üç Şubat'ta almadım. Ondan sonra geldim dokuz Nisan'da dokuz bin yedi yüzden aldım. Aslında zarar etmiş gözüktüm. Bunun bir manası var mı diyeceksiniz ama aslında bunun bile ciddi bir manası var. Bakın burada yüzde dört buçuk daha pahalıdan almak ki şirket bazlı incelediğinizde bunu yapmayabilirsiniz.
Arada geçen Şubat'tan Nisan sonuna kadar, belki Nisan ortasına kadar iki üç aylık dönem içerisinde sadece mevduat yatırımından dahi aşağı yukarı yüzde on civarında bir getiri elde etmiş oluyorsunuz ve reelde yüzde beş kar etmiş oluyorsunuz. Bunun bilincinde olmak ve hisselerin fiyatlarını takip ederek doğru seviyelerden almak da çok önemlidir diyorum. Lafı biraz fazla uzattık ama önemli temel kısımlardı. Bu yüzden e, buraları da atlamadan dinlemeniz çok sağlıklı olacaktır. Zaten hep söylüyorum, videoları sonuna kadar izlemek çok önemlidir. Şimdi Taten'e bakıyoruz. Taten'e öncelikle haftalık grafikte açtığımızda Taten'i biliyorsunuz bir yenilenebilir enerji şirketi, zaten detaylarına gireceğiz. Şirket halka arzını yirmi liralardan yapıyor. Tepede seksen seksen beş hatta neredeyse doksan liralara kadar değiyor. Sonrasında çok ciddi bir düzeltme gerçekleştiriyor. Düzeltmenin düzeltmesini veriyor. Yukarı bir pullback atıyor. Sonra eder fiyatları olan otuz liralar bandında artık yataylamaya başlıyor epey bir süredir. Günlük grafiğe baktığımızda zaten yedi Şubat itibariyle kırk yedi liralardan bugün otuz iki liralara kadar düzelttiğini görebiliyoruz. Bizim de güzel bir alım noktamız olarak otuz iki lira seksen beş kuruşları yine ifade edebiliyoruz burada. Şimdi Taten'e bakalım ne işler yapıyor. Bir Tatlıpınar enerji üretimi, yüzde yüz yenilenebilir enerji üretimi yapıyor. Burada aslında aynı Galata Wind gibi çalışıyor. Fakat son dönemine özellikle baktığımızda Galata Wind'den bir kere tabii ki değersel olarak, hacimsel olarak daha bebek bir yapıda ve daha sert bir büyümesi var. Bu özellikle bizim için çok önemli. Galata Wind'in daha düşük bir büyüme yapısına ve daha yüksek bir piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Bu biraz da daha temel yapıda gittiğini söylüyor. Taten ise daha düşük bir şu an piyasa değerinde, hala on milyara bile ulaşamamış bir piyasa değeri var. yüzde yirmi dörtlük bir fiili dolaşım oranı, iki yüz seksen milyonluk bir ödenmiş sermayesi, iki nokta yedi milyara da çıkmış bir öz kaynakları bulunduğunu görüyoruz. Şirketimizin son dönemine baktığımızda satışlarda bir patlama, FAVÖK'te bir patlama ve net kârda bir patlama olduğunu görüyoruz. Burası çok güzel. Bunun yanı sıra yüzde altmışlarda olan kaldıraç oranı da son bilanço itibariyle yüzde kırk altılara kadar indiriyor ki burası da çok güzel ve bunun yanında şirketimiz bu kadar agresif büyüyen bir bebek şirket olmasına rağmen çok düşük bir F K ve çok düşük bir F D FAVÖK değerinden işlem görüyor. Kendi sektörüne ve bu hacimlerdeki şirketlere göre çok güzel çarpanları var. Bunun yanı sıra baktığımızda iki bin yirmi dördün dördüncü çeyrek bilançosundan çeyreklikte iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinden daha altta kalan, yani iki bin yirmi üçün dördüncü çeyrek bilançosu iki bin yirmi dörtten daha iyi gelen belki şu ana kadar açıklanan on bilançodan bir tanesi. Satış gelirleri bakın yedi yüz yetmiş iki milyon bir çeyrekte yazıyor bunu. Geçen çeyrekte yedi yüz milyon yazabilmiş ve iki bin yirmi iki dördüncü çeyreğin üzerine çıkabilmiş. Yani iki bin yirmi üçün üzerine çıkabilmişim. iki bin yirmi üçü katlayarak gitmiş zaten bakın. yüz seksen yedi milyon bir çeyrekte, yüz otuz dört milyon bir çeyrekte, iki yüz elli milyon bir çeyrekte yazarken burada yedi yüz yetmiş milyon bir çeyrekte yazmış ve geçmiş üç çeyreğin toplamının üzerinde bir satış geliri üretebilmiş. Buna rağmen satış maliyetleri ne durumda? üç yüz yirmi beş milyonda muazzam bir satış maliyetinde ekonomi söz konusu ve bu sayede brüt kâra dört yüz kırk altı milyon bir brüt kâr yazdığını görebiliyoruz. Bu da yine geçtiğimiz üç çeyreğin toplamından çok daha fazla, aynı senenin benzer çeyreğinden de yine yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Burası çok önemli. Şimdi satış maliyetleri hocam iç piyasada artıyordu.
E peki Taten'de niye artmıyor? Örneğin burada çok güzel bir örneğimiz de var. Hep göstermiştik, yine gösterelim. Türk Telekom'a baktığımızda Türk Telekom'un gelir tablosunu da yine çeyrekliğe alalım. Türk Telekom gibi Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi kırk dört nokta altı milyar satış geliri yazarken kırk dört nokta bir milyar satış maliyeti yazabiliyorken Taten'de bu neden bu oranda artmadı diyorsunuz? Çünkü burada çok önemli bir nokta var. O bilgiyi size vererek başlayayım. Taten'in şu anda çalışan sayısı otuz yedi. Bu Türk Hava Yolları'nda işte otuz binlerde, Ford Otomotiv'de on binlerde, belki Türk Telekom'da şu an bilmediğim için farazi konuşuyorum. En azından beş binin üzerinde çalışan sayıları var. Ürettikleri tabii cirolar biraz daha fazla ama bu noktada bir nokta üç milyar satış hasılat üreten, altı yüz milyon net dönem karı üreten bir şirket nasıl bunu otuz yedi çalışanla yapıyor? Bunlardan en önemlisi yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet göstermesi. Geleceğin sektöründe olduğu için yeni gelecek artık bize bunu hazırlamaya başlıyor. Burası çok önemli. Çünkü şirket rüzgar enerji santrallerini, güneş enerji santrallerini, türbinlerini kuruyor. Sonra oradan yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl enerji üretiyor. Çok ufak bakım onarımlar yapılıyor, çok ufak iyileştirmeler yapılıyor ama bunun haricinde burada fiziki olarak sürekli çalışması gereken bir sistem yok. Aslında bu bir kira geliri gibi ama bundan çok daha önemli. Çünkü enerji üretip satan bir sistemi kurmuş oluyorsunuz. Bu gerçekten muazzam. Bu yüzden devasa şirketler buraya yatırım yapmaya geçiyorlar. Kuruyorsunuz ve sonrasında çok az otuz, kırk, elli çalışanla komik çalışan rakamlarıyla siz üç milyarlık bir öz kaynağı on milyarlık bir şirkete altı yüz milyon net dönem karını yönetebiliyorsunuz. Ha, tabii ki içeride bazen taşeronlar, işte outsource hizmetler söz konusu olabilir. Fakat bunlar tüm şirketlerde söz konusuyken burada otuz yedi şirkette bu işi yaptığınız için sizin satış maliyetlerinize lokal piyasadaki artışlar çok fazla etki etmiyor ve şunu da tekrar ifade edelim. Şu anda enerji fiyatlarının düşük olduğunu bildiğimiz halde bu satış maliyetleriyle bu ciroları götürebiliyorsunuz ve bu işlem de sizin şirketinizi kotarabiliyor. Burası çok önemli bir gerçektir. Taten tarafında Taten'in bu bağlamda da geleceğinin çok iyi olduğunu görüyoruz. Halka arz fiyatının çok altında olduğunu söyledik. Eder ve hak ediş fiyatlarına geldiğini söyledik. Sadece otuz yedi çalışanla bunu yaptığını söyledik. altı yüz milyon bir net dönem karı, bir nokta üç milyar bir cirosu varken şirketin yaptığı yatırım harcamalarına da bir bakalım. Çünkü geleceğe dönüklüğünü anlamak istiyoruz. sekiz yüz elli milyon bir yatırım harcaması var şirket. Net dönem karının bir buçuk katı, aşağı yukarı satışlarının da yüzde yetmişi, cirosunun da yüzde yetmişi civarında bir yatırım harcaması yaptığını görüyoruz. Zaten bunu halka arz fon kullanım raporu içerisine baktığımızda halka arzdan elde edilen net kaynağın yedi yüz elli iki milyon olduğunu görüyoruz ve yukarı çıktığımızda bu gelen paranın rüzgar enerji santrali kapasite artışına yüzde otuz otuz beşini, hibrit güneş enerjisi santrali yatırımlarına yüzde otuz beş kırkını, yani aşağı yukarı yüzde yetmiş civarını buraya harcadıklarını, kredi geliri ödemelerine yüzde otuz otuz beşini ve işletme sermayesine yüzde bir ile beş arasında harcadığını görebiliyoruz. Yani gelen paranın yüzde yetmişini yeni yatırımlara harcadığını burada çok net olarak zaten bizlere ifade etmiş oluyor. Şimdi biz burada faaliyet raporuna bakacağız. Fakat söylediğim gibi faaliyet raporu yüz altmış sayfa. Burada incelemeye kalktığımızda bunu başaramayacağımız oranlarda.
Bu yüzden ben videoyu durdura durdura hızlı hızlı faaliyet raporunda açıklanan kısımlara sizleri götüreceğim. Sadece o noktalara bakacağız. Reel büyümeyi göreceğiz ve bitireceğim. Ama bu yüz altmış sayfanın içerisinde çok iyi sektör büyümeleri, makroekonomik veriler, işin nereye gidebileceğiyle ilgili bilgiler var. O yüzden oturup da okumanız çok sağlıklı olacaktır. Birazdan inceleyeceğimiz ikinci şirkette zamanımız kalmadığı için faaliyet raporlarına dahi bakamayıp sadece yeni iş ilişkileriyle bunu sağlamış olacağız. Ama katıl tarafındaki videomuzda özellikle dediğim gibi katıla özel hazırladığımız beş altı şirketten oluşan kat kat potansiyelli dediğimiz bu bebek şirketlerden oluşan yan tahta portföyünde bunları çok daha detaylı inceleyebileceğiz. Çünkü katılda çok zaman sıkıntımız olmuyor. Belki otuz dakikalık bir videoyla beş altı tane on kat potansiyeli olan riskli ama çok agresif büyüyen bebek şirketi inceleyeceğiz. Orada faaliyet raporlarının içerisine daha da detaylı gireceğiz. Ama ne kadar detaylı girersek girelim, sizlerin kendi araştırmasını yapmanız, satır satır buraları okumanız da çok sağlıklı olacaktır diyorum. Buraya geldiğimizde başlıca finansal göstergeler ve operasyon göstergeleri, finansal ve operasyonel göstergeler kısmına geldiğimizde biz burada iki tane önemli noktayı inceleyeceğiz. Birincisi üretim. Neden? Çünkü üretim bize reel büyümeyi gösterir. İkincisi türbün sayısı. Neden? Çünkü türbün sayısı bize reel büyümeyi gösterir. Biz burada esas faaliyet karının büyümesine, işte öz kaynakların büyümesine evet bakıyoruz, evet odaklanıyoruz ama bizim asıl istediğimiz şey üretimin, türbün sayısının reel büyümenin olmasıdır. Çünkü bunlar olursa bugün enerji fiyatları düşüktür. Brent petrolün düşük kalmasından mütevellit. Bu yüzden siz hasılatınızı bir nokta üç milyar yaparken petrolün fiyatı ikiye katlanır ya da yüzde elli dolar bazlı bir artış olur. Siz burada beklenmedik bir hasılatlara ulaşabilirsiniz. Önemli olan elinizdeki şey enerji, yani akmaz kokmaz sürekli olarak satışını yapabileceğiniz bir ürün bulunuyor. Ürünün büyümesi, üretiminizin büyümesi bizim için burada yeterli. Satılamaz bir noktası yok bunların. O yüzden bir polyester şirketinde, bir demir çelik şirketinde üretimin artması eşittir satışın artması değildir. Ama burada üretimin artması eşittir satışın artmasıdır. Sadece ciro o anki fiyatlara göre değişebilir. Şimdi baktığımızda şirketimizin üretimi, toplam kurulu güçteki üretimi üç yüz altmış dört seviyesinden yüzde elli sekiz reel büyüme ile bir yılda yüzde elli sekiz reel büyüme ile beş yüz yetmiş altıya çıkıyor. Yine türbün sayısına baktığımızda yirmi beş türbünden yüzde seksen dört reel büyüme ile kırk altı türbüne çıktığımızı görüyoruz. İşte bu da Naten'in bizlere ne kadar ivmeli büyüdüğünü bir kez daha göstermiş oluyor reel bazda. Şimdi gelelim hemen ikinci şirketimize geçiş sağlayalım. Burada da Panelsan Çatı Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret A Ş'yi görüyoruz. Burada yine Taten ne kadar geleceğe yönelikse, Taten ne kadar sektörün dominasyon kısmını kontrol edebiliyorsa Panelsan da bir o kadar konvansiyonel gözükmekle birlikte bitmeyecek bir sektörün iç yapısında aslında. Burada ne kadar istersek isteyelim Panelsan burada hem çatı malzemelerinin üretimini, imalatını, argesini geliştirmesini ve daha iyiye götürmesini sağladığı için bitmez bir nokta oluyor. Hem de bu konvansiyonel işler teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, yazılım dünyayı ele geçirse de geçirmese de burada yazılım yapılacak binanın yine çatısı olacak ve burayı yine onarmak, yine geliştirmek, yine doğru kullanım şartlarını sağlamak için bir ekip gerçekleşecek. Panelsan'ın buradaki avantajı bu yüzden çok çok önemli.
Dün ve bugün itibariyle bir düşüş başlıyor. Buradaki düşüş ve düzeltme aslında güzel alım noktalarını bizlere sunuyor. Benim burada ilk alım noktam aslında yetmiş altı lira altmış kuruşlar seviyesi olacaktır. İkinci alım noktam şu büyük marubozu ve gap'in bir kısmını vermek isterse yetmiş iki lira seksen kuruşlar seviyesini yine bizlere gösterecektir diyoruz. Burada teknik takibi yapmak yine sizin tarafınızdadır diyelim. Şimdi Panelsan'ı açalım. Tekrar dediğim gibi süremiz yetmeyeceği için faaliyet raporuna Panelsan'da giremiyoruz. Ama nasıl Taten'de baktıysak aynı örneklerle yine kendiniz de burada bakışları sağlayabilirsiniz. Şirketin öz kaynakları dokuz yüz milyondan bir nokta iki milyara çıkıyor. Hala bebek seviyesinde. iki nokta altı milyarlık bir satışları var. Buna rağmen net dönem karının iki yüz otuz iki milyon olduğunu görüyoruz. Şimdi Taten'de bir nokta üç milyara altı yüz milyon görüyorduk. Burada iki nokta altı milyara iki yüz milyon görüyoruz. Çünkü yenilenebilir enerjinin çok net bir şekilde cironun net kâra yansımasına, yani net kâr marjındaki avantajını da bir kez daha o noktada görmüş oluyoruz. Bunu geçmişten beri söyletmiştik. Yine aynı şekilde de ifade edebiliyoruz. Şimdi Panelsan'a geldiğimizde satışlarda iki bin yirmi üçün çok ciddi bir rekoru var. FAVÖK'te bu rekor devam ediyor ama çeyreklik net kârda bu yok. E biz bunu zaten doğru bilanço inceleme eğitim serilerinde doğru bilanço inceleme ile ilgili kırk kırk beş dakikalık yaptığımız videoda anlatmıştık. Burada muhtemelen bir sorun vardır diye. Şimdi birlikte zaten gelir tablosuna bakacağız. altı milyarlık piyasa değeriyle çok net bir bebek şirketi olduğunu görüyoruz. Ödenmiş sermayesi düşük, fiili dolaşım oranı düşük. Çarpanlara döneceğiz. Kaldıraç oranı yüzde elli dokuzdan yüzde elli birlere kadar geri çekiliyor. Bu da bizim için yine çok önemli bir noktadır. Şimdi bu kadar ivmeli büyüyen ve konvansiyonelde aslında rakipsiz olabilecek şirketlerden bir tanesini zaten üç, beş, sekiz F K'dan almak mümkün değil. Ha, bir tane böyle geleceğin çok önemli işlerinden bir tanesini yapan ve altı yedi F K'da duran bir bebek şirket var ki bu da kat kat büyüyerek devam ediyor. Onu dediğim gibi katıldaki portföyün içerisinde yine sizlere anlatacağım ama o dediğim gibi bir veya iki sayısını geçmiyor bu. Şimdi Panelsan'a baktığımızda dediğimiz hedef seviyeleri düzeltmesiyle birlikte aşağı yukarı yirmi iki yirmi üç F K'lar, sekiz sekiz buçuk F K'lar, F D F A V Ö K'ler göreceğiz ki bunlar da artık kendisini alınabilir noktaya getiriyor. Zaten F K'nın bu kadar yüksek kalmasının asıl nedeni net kâra yansıyan zarardır. Çünkü F D F A V Ö K'te bunu görmüyoruz. Çünkü F A V Ö K'ün gayet güzel oluştuğunu görüyoruz. Bunun da birazdan gelir tablosunda iç yapısına gireceğiz. Ama F K'yı bugün yirmi üçe düzelttiğinde dahi yirmi üç değil aslında on üç on dört seviyelerinde görmemiz. F D F A V Ök'ü de o düzeltmeyle birlikte sekiz sekiz buçuk dokuzlarda görmemiz daha sağlıklı ve doğru bir analiz olacaktır. Şimdi bunu nasıl anlıyoruz? Dönemsel alıyoruz. Yıllıklandırılmış net karımızı bölüyor. Şirket tek çeyrekte dört yüz, beş yüz, beş yüz milyon kar ederken son çeyrekte bir nokta bir milyar kar ediyor. Geçmiş çeyrekliğin evet altında kalmış ama bu yıl içerisindeki büyümesi iyi ve hemen hemen yakın seviyedeler. Bunun yanı sıra önemli olan nokta bir nokta dört milyarlık bir satış geliri yazarken bir nokta iki milyarlık maliyetle yüz doksan milyon brüt karınız vardı. bir nokta bir milyar yazdığınız satış gelirinde dokuz yüz milyonluk satış maliyetiyle iki yüz otuz iki milyonluk bir brüt karınız oluyor. Demek ki burada aslında net büyüme devam ediyor. Net reel büyüme devam ediyor.
Girdilerinizi çıktılarınızı gerçekleştirdikten sonra yüz otuz iki milyonluk bir faaliyet karıyla yine tüm zamanların en yüksek faaliyet karını yazıyorsunuz. Yine burada finansman geliri gideri öncesine baktığınızda yüz kırk üç milyonla gayet iyi devam ediyor. Burada dananın kuyruğunun koptuğu nokta, esas faaliyet dışı finansal gelir alıyorsunuz, gider olarak ödüyorsunuz ama sizin buradaki karınızı bloke eden kısım net parasal pozisyon kazanç kayıplarındaki zararınızdır. Bu da dediğim gibi sürdürülebilir bir nokta olmadığından önümüzdeki dönemlerde bu yine pozitife döndüğünde Panelsan'ın net dönem karında da yansıyan pozitif bir geri bildirim aslında görmüş olacağız ve bu noktada da herhangi bir sorunumuz kalmamış olacak ikinci şirketimiz olan Panelsan için. Yine aynı şekilde ivmeli büyümesi devam eden bebek şirketteki ikinci şirketimizdi diyebiliyoruz. Bunlar şu anda baktığımızda piyasa değeri olarak altı milyarlar mertebesinde olduğu için bunların rahatlıkla otuz milyarlara, altmış milyarlara, yüz milyarlara gitmesi bu büyüme ölçütlerini devam ettirdikleri sürece tabii ki dünden bugüne ya da bugünden yarına olmayacak ama önümüzdeki orta uzun vadeli periyotta çok rahat kat kat potansiyelleri de bizlere sunduklarını görebileceğiz. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi hedge dengesini ç- çalıştırabilmek, dört beş altı tane bu tarz riskli şirketi bir portföy haline getirip onları orta uzun vade taşımak ve risk ölçütünü olabildiğince daha da düşürmek sağlıklı olacaktır. Bunu da dediğim gibi katıl tarafındaki videoda yapacağız. Bugün akşamki canlı yayını kaçırmayı lütfen unutmayın. Oradaki soru cevaplar ve analizler, hisse incelemelerini de birlikte detaylı bir şekilde gerçekleştireceğiz. on kat potansiyeli olan muazzam iki bebek şirketin analizini birlikte gerçekleştirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, zil bildirimini açarak ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.